Herkese selamlar.
Selamlar.
Arkadaşlar bu yılın son günlerinde, yani bugün cumartesi, son cumartesi alışveriş günü. Biliyorsunuz MediaMarkt'a geldik. Burada en son fiyatları biraz görelim dedik. Daha önce MediaMarkt videosu çekmiştik. Ama son gün için fiyatlar çok uygun. Ama sanırım önümüzdeki günlerde yine ucuz fiyatlar vardır.
İçeri girelim bakalım.
İçeri girelim. Yeni fiyatlara bakalım arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, yeni dronelar burada. Bakın. Bir
bin yüz yirmi dokuz euro.
bu Pro'lar Mini, Mini dört diyor. Bak bir de Mavic Pro Drive varmış arkadaşlar. iki bin yedi yüz doksan dokuz euro. Bakın öyle gözüküyor. Action kameralar var. Ya bakın bunlar dört yüz yirmi dokuz euro.
üç yüz yirmi dokuz da var.
Bu eski modeli, yenisi Pro. İşte bunlar da kamera türleri. Bakın dört yüz yirmi dokuz euro. Osmo Pocket var. Kaç paraymış? dört yüz yirmi dokuz euroymuş o da. Bakın Omozex'ler var. Bunların da fiyatı yüz elli dokuz euro. Profesyonel üç yüz doksan dokuz euro. Bakın Action Drive kameralar var.
Arkadaşlar bunlar da GoPro. Bakın Hero on iki üç yüz seksen dokuz, on bir üç yüz elli dokuz. Yine minisi iki yüz yetmiş dokuz
Euro.
Euro tabii fiyatlar. Arkadaşlar bunlar da dijital kameralar. Gördüğünüz gibi Nikon'un sekiz yüz euro var, dokuz yüz euroya var, bin sekiz yüz euroya var,
beş bin altı yüz yirmi dokuz euro o.
beş bin altı yüz euroya da var.
Büyük sistem
Ha, bunun yanında Canon var bakın yanımızda. yedi yüz yirmi dokuz euro. Bunun yanında yine bin iki yüz euro. Bakın ekstra objektifler var. Canon'un sekiz yüz, dokuz yüz. Bu Tamron kamerası. Bunlar özel. Bunlar hakikaten çok güzel. Daha önce ben kullanmıştım bu Tamron'u. Yine Sony'nin var. Bunun yanında dijital kameralar var. Alfa modelleri. Alfa yedi iki bin üç yüz kırk dokuz euro arkadaşlar. Evet, özel kulaklıklar. AirPod'lar. En ucuzu yüz otuz dokuz eski model. Yeni modeli iki yüz altmış dokuz. Galaxy'nin var. yüz kırk dokuz euro en pahalısı arkadaşlar. Ha, bunlar da Bose'nin. Bakın. Bunlar ekstra klası. Sony var iki yüz kırk dokuz euro. Tabi bunlar güzel kulaklıklar. Evet, burada Google'un telefonları var arkadaşlar. Bakın. Pixel Pro yüz yirmi sekiz gigabaytmış. dokuz yüz elli dokuz euro. Bunun yanında yine yanında bu da yüz yirmi sekiz gigabayt. yedi yüz doksan dokuz euro. Bakın. Burada Pixel Z bin A diyor arkadaşlar bunda. dört yüz yetmiş dokuz euro. Ha, yeni modeli. Bakın.
bin sekiz yüz doksan dokuz euro.
Fold iki yüz elli altı gigabayt varmış içerisinde arkadaşlar.
Bak o kapanabiliyor.
Bükülebilen telefon, evet aynen. bin sekiz yüz doksan dokuz euro. Yine Google'un Watch'ları var. üç yüz doksan dokuz euro arkadaşlar. Kulaklığı da doksan dört euroymuş. Tablet türü. Evet, yüz yirmi sekiz gigabayt var içerisinde. beş yüz doksan dokuz euro. Bak, öbür setinde falan bedava içerisinde.
Google Lens
Ve yine burada bir tane daha Watch var. Black'miş. yüz doksan dokuz euro. Arkadaşlar bakın Miler Pet S E modeli yüz seksen dokuz euro.
Yine Redmi Note on iki Pro dört yüz yirmi dokuz euro. Bunlar da Ryzen Pro'lar. Yine Mi'nin Pro modeli. Gördüğünüz gibi. Kaç paraymış? sekiz yüz elli dokuz euro. Hemen hemen normal modelde sekiz yüz yirmi dokuz. Bu da on üçü. Bakın arkadaşlar, bunlar testi good çıkmış. İyi çıkmış yani test.
Güzel
Evet. Ya mesela bu yüz kırk yedi euro. on üç C'ymiş modeli. Evet, Galaxy Watch beş Pro iki yüz yetmiş dokuz euro arkadaşlar. Yine Watch altı serisi üç yüz dokuz euro. Yine altı serisi galiba, modeli özelliği değişik. iki yüz yetmiş dokuz euro. Bunlar da yeni telefon modelleri. altı yüz doksan dokuz euro, yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt, yedi yüz elli dokuz euro. Bakın. Yine kulaklıklar var, Pro'lar. iki yüz yetmiş dokuz euro, yine altı serisinden değişik değişik. Ha, Galaxy Z beş modeli. Bakın. iki yüz elli altı gigabaytı bin yüz doksan dokuz euro. beş yüz on iki gigabaytı bin üç yüz doksan, bin üç yüz on dokuz euro arkadaşlar. Ha, bir de indirmişler bakın. Arkadaşlar bunlar da S yirmi üç modeli. iki yüz elli altı gigabaytı bin dokuz euro. Ama indirmişler, bazı fiyatlar değişik. Bunlar yılın son günleri olduğu için biraz daha indirimde. Bakın.
Kalem galiba.
Bu özel, aynı notebook gibi. iki yüz elli altı gigabayt bin üç yüz doksan dokuz euro. Yine Watch altı serisi iki yüz doksan dokuz euro. Yine Galaxy Z serileri beş, bakın bin yüz doksan dokuz. Bunlar da Fold serileri arkadaşlar, kırılabilir. Bir yeri bükülüyor, bu eklenebiliyor. bin yedi yüz doksan dokuz euro. Burası da iPhone bölümü arkadaşlar. Bir yeni taktik galiba. Üzerlerinde fiyatları yazmıyor. Sadece ne kadar, kaç gigabayt istiyorsun ona göre. Bunlar da watch'ları. Bakın değişik değişik. Ama güzel watch'lar var. Ya bunların fiyatları dört yüz yetmiş dokuz euro mesela şu gördüğümüz watch. Evet, MacBook'larda üzerinde fiyatları var arkadaşlar.
Pro'ymuş.
bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Bundan sonra yine MacBook Pro.
on dört.
Bundan da bakalım bir.
iki bin dört yüz doksan.
beş yüz on iki gigabayt olanı iki bin dört yüz doksan dokuz.
Bakın. Bunlar
Biraz daha büyük. on altı bu MacBook Pro on altı.
on altılık. Bu iki bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlıyor arkadaşlar. Bakın. Fiyatları burada. Bakın. Bunlar şu anki bu yıl sonuna kadar olan ücretler. Seneye değişir mi bilemem. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Air on üç, MacBook Air on üç en ucuzu bin yüz doksan dokuz liradan başlıyor arkadaşlar. Bakın bu da on üç. Bunun da fiyatı aynı civarda. M iki on beş serisi, on beş sol serisi. Gördüğünüz gibi bin beş yüz doksan dokuz liradan başlıyor. iPad mini. Bunlar biraz daha iPad'lerin eski serileri. Ha, Air serileri biraz daha yeni seri sayılır. Bir de Pro serisi var. Pro serisi yine iki yıldan beri. Bunların da fiyatları yine yazmamışlar bakın. Bunlar akıllanıyor sonuçta. Arkadaşlar bu bölümde Microsoft'un bölümü. Bakın. Microsoft burada on yedi iki bin iki yüz kırk dokuz liraya düşürmüşler. Normal fiyatı iki bin yedi yüz kırk dokuzmuş. Bakın beş yüz liraya düşürmüşler bunu. Eğer bugün oraya gidersiniz. Ha, yine Xbox'lar var bakın. Bak. Ya bunlar işte bak içinin şeyine göre bu kaç gigabaytmış? iki yüz elli altı gigabayt. bin doksan dokuz liraya düşürmüşler. Normalde bin altı yüz kırk dokuz lira. Yine burada. Yine Microsoft. Ama güzel bunlar ama. Nasıl?
Güzel. Büyüklüğüne göre fiyatları değişiyor.
Bunda kaçmış? üç yıl garanti alırsan bin yüz euro. Normal alırsan dokuz yüz kırk dört euro.
on ikinci ayın otuzuna kadar geçerli galiba.
İşte bugün son gün.
Bugün aldın aldın.
Bu fiyatlar.
Sonra geç kaldım.
Oyunları sevenler için bu gördüğümüz M S C, bunu bilenler bilir. İçerisinde güzel. Bakın. Bayağı da oynayabilirsiniz yani. bin dört yüz euro. Aslında bin dört yüz doksan dokuz euro arkadaşlar. Samsung. Yine değişik değişik laptoplar arkadaşlar. Bunları siz bilirsiniz. Bunların için özelliğine göre fiyatları değişiyor.
Acer'in var.
Yani içinde herhangi bir madde değişik olur. Mesela Kore i yedi varmış bunun içerisinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kaç para? altı yüz yetmiş sekiz euro. Asus'un.
Yani bunda. Mesela bunda bu H P'nin var burada bak gördüğünüz gibi. sekiz yüz doksan sekiz lira diyor. İçini özellikle tek tek girip bakmak lazım. Burası biraz daha pahalı bölümü. Hemen yanında da ucuz bölüm var. Yine İtalyanların meşhur Jura kahve makineleri burada arkadaşlar. Bakın küçüğünden büyüğüne kadar var. Bu ucuz olanı altı yüz yetmiş dokuz. Bunun yanında pahalısı onu da göstereyim. Bakın arkadaşlar burada dört çeşit kahve makinesi koymuşlar. En baştaki beş yüz doksan dokuz euro. Hemen yanında bin dört yüz dokuz eurodan bin iki yüz seksen dokuza düşürmüşler. Bakın fiyat da gözüküyor. Yine burada var. Bunda herhangi bir şey yapmamışlar. bin beş yüz doksan dokuz euro.
Bu testi iyi çıkmış Euro.
Hepsi güzel bunların testi.
Üzerinde yazıyor.
Yine yanında dokuz yüz doksan dokuz euro. Tabii bunların özelliklerini tek tek sorup ona göre almak gerekiyor. İşte bunlar özel kahveler. Bakın yirmi iki euro, on dokuz euro, yirmi altı euro, on iki euro. Özel krema kahveler. Yine bunun yanında galiba Fransızların markası. Bunlar da güzel kahve makinesi. Bunları seviyorlar. Bakın bunlar bar duruklu. Diğerleri de duruklu. bin dört yüz euro, yedi yüz yirmi dokuz euro. Ha, bu küçük ev için bak güzel bu. üç yüz doksan dokuz euro. Alınabilir bu. dokuz yüz doksan dokuz euro. Biraz daha teferruat olanları. altı yüz, yedi yüz gidiyor arkadaşlar. Bunlar da Nespresso arkadaşlar. iki yüz on dört euro, yüz altmış dört euro. Bunlar da küçük modeller arkadaşlar. altmış altı euro, yetmiş beş euro, doksan dokuz euro. Nespresso. Bakın. Bakın. Televizyonların oradayız. Gülüm. Bak bin iki yüz yetmiş dokuz euro arkadaşlar bu. L G. Üzerinde Castrol yazıyor. yüz otuz birlikmiş arkadaşlar. Bakın.
Hoparlörü dört yüz elli dokuz.
Ha, neresi?
Hoparlörü daha pahalı.
<laughs> Neresi ona yakın. Ha, bakın yine burada ekstra hangi bakmış arkadaş. altı yüz doksan sekiz euro aparatlar. Ha, bu televizyon biraz daha küçük, yüz yirmi ikilik.
beş yüz doksan sekiz lira.
Valla bedava şu an değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bunlar da Sony. Bakın enerjili.
yüz seksen dokuzlukmuş arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz doksan dokuz euro bunun fiyatı. Bakın yine burada hemen yanında bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Bunlar modellerine göre. Bu da yüz seksen dokuzluk. Ve güzel bir resim gelsin görsek. Üzerinde. Bakın altta gördüğümüz kaçlık? sekiz yüz kırk dokuz euro arkadaşlar. yüz otuz dokuzlukmuş. Bakın şu resmin güzelliğine. Bakın. Evet, hayal dünyasına hoş geldiniz. Bakın. üç yüz kırk dokuz euro. dört yüz on dokuz euro. Pico. Sevenler için. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi on üç yaşından aşağıları kullanması yasakmış. Galiba ekstrem şeyler var içerisinde. Arkadaşlar hep ucuz göstermeyin. Bir de pahalısını göstereyim. Bakın. on bin dokuz yüz doksan dokuzmuş arkadaşlar.
dokuz
Bugün alırsanız kaç para?
dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
dokuz. Bak. Bak.
Ama bayağı
İyi büyük olanlar için Samsung. Bunun büyüklüğü kaç? Burada görebilir miyiz ya? Ha, yazıyor burada. Gel. iki yüz kırk yediymiş arkadaşlar. Benim bu kadar evim yok. Bunu gösterebilecek.
büyük salon gerekiyor.
Arkadaşlar burası da Philips bölümü. Philips'in bin dört yüz kırk dört euro, bin iki yüz yetmiş yedi euro. Bakın büyükleri. Aa, Paris'e bak ile. Ha, geçti. bin yedi yüz kırk dokuz euro. sekiz yüz altmış dokuz euro.
Büyüklüğüne göre ama indirim de var.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bak sekiz K yazıyor.
Burada sekiz K'lı tele-, televizyonumuz var. Bak. üç bin dokuz yüz elli dokuz euro. Evet, harikalar şehri. Gördün mü Gülüm?
Evet.
Çin Seddi burası.
Çok güzel. Manzara da güzel.
bin sekiz yüz doksan dokuz euroymuş.
Televizyon da güzel.
Bakın burası Sony bölümü yine. Burada büyük küçük televizyonlar var.
Bakın şu gördüğümüz sekiz yüz kırk dört euroymuş arkadaşlar. Sony. Bak burada güzel maçlar seyrediyor. beş bin liraya da var. bin altı yüz doksan dokuz liraya da var. sekiz yüz kırk dört liraya da var arkadaşlar. Arkadaşlar burası da PlayStation bölümü. PlayStation dört. Kaç paraymış arkadaşlar bunun fiyatı? iki yüz doksan dokuz lira, dört numara.
yüz yetmiş dokuz euro doksan dokuz sent.
Şu anda aktüel değil mi bu?
Pomessi. Evet, pomes, tavuk, her şey yapabiliyorsun burada.
Yani.
Sıcak hava ile kızartma, ızgara, her şeyi yapabiliyormuş.
Bunlar biraz daha başka model.
Hı hı. Biraz daha farklı. O neymiş? O da Tefal'in.
Bunun fiyatını bulamadık.
Onun fiyatı yok. Yeni gelmiş olabilir.
Bunun yanında biraz daha ucuzları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. yüz kırk dört lira da var.
seksen sekize var. Tefal'in altmış sekize de var.
Onlar biraz daha küçük galiba. Oo, daha burada daha büyükleri de var bak.
Philips'in var. Hangisi iyidir acaba? Hı.
Bu konuda herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Bakın.
Değişiyor. Şu Ninja markası.
Bunlar şu mesela pilav için galiba. Şu ortadaki o da ya.
Hmm. Buharda pilav yapıyor.
Bakın hemen yanında yine Philips'in var arkadaşlar. Bu Philips'inki üç yüz kırk dokuz euroymuş.
Hmm, o biraz daha iyisi galiba.
Bunlar biraz daha ekstra.
bir nokta dört kilogram diyor.
Ha.
Kombi.
Galiba büyüklere göre de fiyatları değişiyor.
yedi nokta iki litre alıyormuş. Socum fön makinelerine geldik. Remington otuz dokuz doksan dokuz. Aslında Remington markası da çok iyi. Braun'unki de iyi oluyor. O da kırk yedi doksan dokuza düşmüş altmış dört eurodan bak.
Senin kullandığın hangisinden?
Benim ikisi de var. Remington'da var, Braun'da var evde.
Ha.
Çocuklarla beraber kullanıyoruz. Philips saç kurutma makinesini çok beğendiğimi söyleyemem.
En güzeli?
En güzeli bence Remington'la Braun şu an. Bir de şeyler var. Bir Babyliss var. Onlar da güzel oluyor. Onlar hani bu saç şekillendirme aletlerinde.
Hmm.
Var da Hüsocuğum mikser, mutfak aletleri.
Bakın arkadaşlar yüz yetmiş ikiye de var.
yetmiş iki.
yirmi dört euroya da var. yüz euroya var.
Fonksiyonları farklı farklı tabii ki. Bak smoothie yapıyor bir tanesi. doksan dokuz euro olan Krups.
Hı.
Mesela yazıyor orada.
Onlar güzeldir.
Bosch'un var.
yetmiş yedi euro.
Kenwood'un dört yüz altmış dokuz euroymuş.
İlk baştaki üç yüz doksan dokuz euro.
İlk baştaki üç yüz doksan dokuz. Şu Titanium Chef yazıyor şu. X-Large yazıyor yanında.
O
O dört yüz altmış dokuz. Hamur makinesi.
bu biraz daha büyük mü?
Bu da
Pahalı. Neden pahalı? yedi yüz yetmiş yedi.
kalabalık aileler için bazısı büyük.
Ha, ilk baştaki biraz daha ekstra galiba.
bin yüz yirmi dokuz.
bin yüz yirmi dokuz euro. Maşallah. Ama bunlar hakikaten güzel marka.
Programlı. Bu arada Bosch'un da var. dört yüz altmış dokuz euroya. bin üç yüz watt. beş buçuk litre.
Ama kuvvetli.
Kuvvetli.
Ha, bak bu da biraz daha küçük galiba.
Bu biraz daha küçüğü.
üç nokta dokuz litre diyor.
Hmm.
İçerisinde kapasitesi.
Aynen.
üç yüz otuz dokuz euro.
Bosch'un ürünleri de iyi oluyor. Bak bunlar indirime girmiş. dört yüz elli dokuzdan üç yüz otuz dokuza.
Ha, kırmızı güzel gözüküyor.
Ha, bu da iki yüz yirmi dokuza düşmüş fiyat olarak. Bence de.
Ha.
Bu da yüz doksan dokuz euro. Grill tost makinesi. Tefali.
Ha, güzel gözüküyor.
İkisi bir arada diyor.
Bunlar biraz da kuvvetli olan iki yüz on dokuz euro.
Fiyatları tabii farklı farklı.
Bakın yine yüz otuz iki euro.
Hmm. Teste iyi çıkmış.
Ya test good diyor yazıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Üzerinde böyle yazı varsa hakikaten güzeldir. Yine Braun markasının iki yüz yirmi dokuz euro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, bu biraz daha ağıra benziyor. Bu daha güzeldir.
Bu iki yüz yirmi ikiymiş Socu.
Ha. Yine Tefal'in.
Diğeri yüz doksan dokuz Tefal'in.
Ama güzel gözüküyor.
Aynen.
Biraz daha bunlar
Hepsi farklı fiyatları.
küçük.
Bak çok fonksiyonlu olanlar, onların fiyatları biraz daha yüksek. yüz yirmi yedi, seksen sekiz değişiyor.
Evet, burada damplı olan ürünler var.
Tefal'in, Philips'in genelde
doksan dokuz euro, yüz doksan dokuz euro, yüz yetmiş dokuz. Hemen hemen fiyatlar birbirine yakın. Bakın bu biraz daha kuvvetli galiba bar olarak. O yüzden iki yüz yetmiş dört euro. iki yüz doksan dokuz euro. Bunlar daha kuvvetlidir.
Singer'in dikiş makineleri evde kullanmalık. iki yüz yetmiş dokuz euro.
Bak aşağıda Brother'lar.
yüz on dokuz Brother'ın.
Bunlar evde kullanmışsın değil mi?
Bunlar ev içi. Sanayi için değil. Hani sanayi makineleri.
Hmm.
İş yeri içinde olan.
Ama şu ucuz olan alınabilir aslında.
Ev için uygun aslında yüz otuz dört euro olan.
Evet arkadaşlar. Miele makinesinin içerisi böyle gözüküyormuş. Bakın. Özel yapmışlar göstermek için. Bakın. yirmi yıl garanti veriyorlarmış arkadaşlar. Makine bu şekilde. Bak.
yirmi yıl garantili. Fiyatları da bin yedi yüz elli, bin altı yüz o civarlar arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yanında L G var. altı yüz euro, altı yüz elli euro, yedi yüz euro civarında.
O altı yüz kırk sekiz.
Bakın L G. Burada Samsung modelleri var. altı yüz yirmi dokuz, altı yüz otuz dokuz euro arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle gözüküyor. Yine bunlar biraz daha büyük olabilir. dokuz yüz doksan dokuz euro kurutmalı bu. on bir kilonun kurutması varmış. Bakın Samsung. Arkadaşlar L G'nin çamaşır makinesi var. Bakın şu büyükle on yedi kilogramlıkmış arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz euro. Bakın şu büyükle dokuz yüz doksan dokuz euro. Evet, dediğim gibi arkadaşlar günün son gününde, yılın son gününde diyelim pardon, MediaMarkt'ta oldukça uygun fiyatlar var. Sanırım fiyatlar önümüzdeki aylarda da geçerlidir. Ocak, Şubat ayları indirim ayı biliyorsunuz Almanya'da. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni yılda herkese esenlik ve mutluluklar temenni ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.